Yapıyorum ya. Bekliyorum üzerine gelsin saldırı atayım diye. Neyse daha yüksek hasar verecek yani bu sefer. Kendi bilir. Üzerinde kanama yaptım. Sersemletme verdim. Engellenemez verdim. Yavaşlatma verdim. Böyle yapıştırıyorum. 149, 149, 112. Allah'ım göremedim ya. Göremedim yani. Öyle bir <laughs> vuruyor ki adam. Nefesin tutuluyor ya. İşte bu kadar basit. 212 hamle yapmışım. Yani 212 ne derler? Karşı tarafa 212 14 kere vurmuşum ama yani vurduktan sonra hakkını veren bir vuruş yapıyor ardına. Mesela o kadar vuruş yaparsın ama adam mesela can bastığı için delirsin ya, ya gitmiyor dersin yani, anlatabildim mi? Ama adam onun üzerine bir vuruyor. Neredeyse %90'dan sıfıra çekiyor. Kaçtan çektiğine tam dikkat etmedim. Ona videoyu tekrar izlediğimde göreceğim.